Rapcash Musty sene iki sıfır on altı. Vefasız Records Diss To Piyasa. Dur dur geri geri, anlamadın sen beni. Hadi azıcık daha ileri, lan olmadı biraz seri. Sen oldun harbi peri, kanka bunlar kaç verir. Yapıyorum size öneri, rap bende büyük beceri. Biz aynı rapte bakteri, yapmayayım öyle gösteri. Dediklerim sadece birileri, hep aklınızın geceleri. Rapin çakma çakteleri, izin yeriniz pazar yeri. Açın birer birer, birer birer iş yeri. Bize olacağım müşteri, alacağım bizden öteberi. Hadi ben geldim tek berri, ya da vazgeçtim gel berri. Bu kafeler benden size gönderi. Tanıyın artık beni ya bezler. Sorsanız kirlidir, kirlidir geçmişleri. Ama tanısanız hepsinden anne şekeri. Yok yok bunlar anca elma şekeri. Sakın yaklaşmayın, bunlar dizanteri. Sizde büyük hastalık olmuş ister. Bunlar anca deniz naleleri. Yapmayın artık millete polo polo merri. İz olun birer birer jüri üyeleri. Onda yapamazsınız, tipiniz eğri. Olur ancak sizden birer birer huri. Kalacak sizlerde bu kafiyenin tesiri. Playbacklerde oluyorsunuz büyük büyük espri. Bir boktan anlamazdı bunlar önceleri. İzin tedaviniz ancak psikiyatri. Adam değil bunların hiçbiri. Yapın şimdi hakkında büyük büyük eleştiri. Anlamayacaksınız siz bu kelimeleri. Türkçe rap yapacaksanız öğrenin bu cümleleri. Merri, mirri, teori tesirri, teşerri. Rap de benim serseri. Hadi şimdi geri geri. Hadi şimdi geri geri.